Biz Kars gezimize ve Kars'ın güzel lezzetlerine arayışımıza devam ediyoruz. Tabii ki olmazsa olmazlarımızdan kaz, tandır ve altında bulgur pilavı. Hemen hemen buradaki her işletmede çıkar ama bunu eski usulünde yapan işletmelerden olan bir yerdeyiz. Sevgili müdürümle beraberiz. Cem Bey, nasılsınız?
Hoş geldiniz. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Şimdi şu kazın hikayesini ve insanların buraya geldiğinde kazla olan yorumlarını bir sizden dinlemek istiyorum.
Tutkusunu, sevdasını anlatalım. Kars deyince akla ilk gelen şey bence Kars kazı. İnsanlar özellikle kışın, kış aylarında sebebi de şöyle, burada kar çok yağdığı için ilk önce o karı yemeleri gerekiyor.
Evet.
Ondan sonra işte kurutuyorlar. Sonra afiyetle yiyorlar.
Yani şöyle sevgili izleyiciler, biz demin kazların çekiminde de canlıyken de söyledik. Kaz karı yedikten sonra hayvan kendine yağ tutmaya başlıyor ve bu aslında bir koruma içgüdüsü. Ondan dolayı da eti daha lezzetli oluyor. Kar olmadan kaz kesimi burada olmuyor herhalde.
Ya olur da lezzetli olmaz. Çünkü kokar.
Peki bu kadar kazın tedariği burada Kars'ta bu kaz yetiştiriciliği var mıdır? Yani bu kadar işletmeye yetiyor mu ki?
Var.
Bir de artık il dışına da çıkmaya başladı kaz kargolarla, değil mi?
Tabii tabii artık meşhur bir ürün kaz. Dışarıdan da insanlar çok talep ediyor. Kargoluyorlar sürekli, gönderiyorlar yani.
Peki işletmede şu anda en çok satılan yemek herhalde kazdır, değil mi?
Kaz, evet kaz.
Peki ülke olarak en çok beğenen millet hangisi kazı?
Ya şöyle, ülke olarak en çok beğenen demeyelim de genele yaymış artık. Çünkü insanlar buraya geldiklerinde yöresel bir lezzet arıyorlar. Bizim de ilk aklımıza gelen kaz oluyor.
Peki kazı tandır haricinde başka bir yorumlama yemeğiniz var mı? Hep bu şekilde mi servis yapıyorsunuz?
Ya genelde bu şekilde servis yapılıyor. Özellikle yani insanların damak tadı bu şekilde daha iyi oluyor.
Peki şeyi ne yapıyoruz? İç organları, ciğerleri falan biliyorsunuz. Kaz ciğeri çok değerlidir.
Kars'ın evet ciğeri de iyi oluyor.
Genelde muhtemelen ya börek içlerine ya da onu ekmeği kızartıp güzel onu püre haline getirdikten sonra ekmeğin üzerine tereyağıyla sürüp güzelce yeniliyor sevgili izleyiciler. Fransız mutfağında özellikle kaz ciğeri foie gras olarak çok meşhurdur. Türkiye'de de kazın kıymeti anlaşıldıktan sonra ciğerin de kıymeti bilinecektir ve şefler bununla ilgili de ciddi yorumlama yemekler yapacaklardır diye inanıyorum. Ben şimdi mutfağa geçeceğim.
Teşekkür ederim.
Kars'ın güzel lezzetlerinin menbaına gideceğiz. Biliyorsunuz bu işin mutfağı başka bir boyut. Orada da birkaç tane güzel Kars tarifleriyle sizlerle olacağız. Şimdi içeri gitti, hazırlık yapıyor. Ben diyetteyim. Ufak bir parça. Ben diyetteyim sevgili izleyiciler. Vallahi diyetteyim.
Şefimle beraber şimdi Kars'a özgü birkaç tane tarif yapacağız. Hatta şef başlamış bile. Şimdi size pitinin tarifini vereceğiz. Piti dedikleri haşlanmış nohut, zerdeçal ve haşlanmış kuzu etiyle yapılan bir yemek. Gerisini sen anlat, nasıl yapıyorsun?
Hoş geldiniz Ayvaz Şefim. Öncelikle piti.
Hoş bulduk.
Güneydoğu'da insanlar nasıl ciğer yiyorsa bizim eski Kars'taki insanlar piti yerlerdi. Genelde pitiyi de şöyle yorumladım ben. Öncelikle nohutumuzu ayrı haşladıktan sonra bir saat, sonra kuzu incikle birleştirip beraber haşlıyoruz. Sonra inciğimiz ve nohudumuz kremsi bir renk, çok pişmiş bir hale aldıktan sonra zerdeçalını ekledikten sonra tabaklıyoruz. Tabakladıktan sonra üstüne domates, biber ve sonra fırına atıyoruz. Fırın işlemi bittikten sonra evet, bu fırında domates biberi ekleyerek fırına atıyoruz.
Şu güveçlerde fırınlayacağız.
Ve ayrı bir tabağa lavaş keserek fırınladıktan sonra onu çıkartıp lavaşın üstüne döküyoruz ve bunu ezerek karıştırıp böyle servis ediyoruz efendim.
O zaman şefim sen şimdi yavaştan şunu bir doldur bakalım, nasıl dolduracağız. Yani bunun mantığı sevgili izleyiciler, burada nohutu güzelce ister ayrı haşlayın ama burada daha önceden beraber de pişiriyorlarmış. Yani kuzu incikle nohut beraber haşlanıyormuş. Evet sevgili izleyiciler, nohutla incik ayrı ayrı haşlanıyor. Zerdeçalla güzelce tatlandırılıyor. Hafif biraz sulu bir şekilde şimdi domatesi, biberi kendi suyuyla beraber böyle toprak bir güvecin içerisine dolduruluyor. Ve şimdi 180 derecede kaç dakika pişecek?
Yaklaşık 10 dakika şefim.
10 dakika daha orada bir özleştikten sonra isterseniz böyle hani güzel bir ince yufkayla ya da lavaşla servis esnası var. Servisi de göreceksiniz nasıl olduğunu. Ben daha önce bir yarışmada görmüştüm. Çok güzel bir yemek. Evet sevgili izleyiciler, şimdi Kars'a gelmişken hangel yemeden de dönmek olmazdı. Şimdi hangelin hamurundan başlayacağız. Bütün aşamalarını sizlere anlatacağız. Efendim şimdi hangelin hamuru için ne kadar un kullanacağız?
500 gram.
500 gram unumuzu koyalım tenceremize.
İlk önce suyumuzu koyacağız.
Ha, önce su mu konulacak?
Evet, bir su bardağı.
Bir su bardağı yaklaşık 200 miligram su koyduk.
Sonra yumurtamızı koyacağız bir adet.
Bir adet yumurtamızı kırıyoruz.
Sonra biraz da tuz atacağız. Bir yemek kaşığı kadar.
Bir tutam tuz ilave ediyoruz. O zaman unu yavaş yavaş yedireceğiz bunu.
Evet, aynen öyle.
Peki bu ne zaman yapılır? Bayramlarda mı yapılır? Günlük hayatımızda hep var mıdır?
Bu normal hayatımızda vardır.
Herkesin evinde pişer mi bu?
Pişer. Herkesin evinde. Kars'ın yöresel mangeli.
Bunu sade soğanla mı yapıyorlar? Hani üstüne soğan koyup, yoksa bunun kıymalısı, ne bileyim etlisi, kavurmalısı oluyor mu?
Kıyma da dökebiliyorsunuz. Kıymalı yapabiliyorsunuz.
Tavuklusu?
Kavurmalısı olmuyor. Sadece kıymalı oluyor.
Hı hı.
Bir de soğanlı.
En çok da soğanlıyı tercih ediyorlar değil mi?
En çok soğanlıyı tercih ediyorlar.
Bu biraz ara sıcak gibi. Tam böyle ana yemek gibi değil de
Ana yemek değil zaten. Ara sıcak gibi ama yiyince doyuyorsun zaten.
şöyle atıştırmalık. Değil mi?
Evet.
Doyuyorsunuz, evet. Peki bunun hamurunun kıvamı nasıl olacak?
Bu kulak memesi gibi olacak.
Kulak memesi mi gene?
Ben biraz ununu az almışım. Biraz un almam lazım.
Tamam. Ekleyelim biraz daha un. Peki evde sen mi yapıyorsun yemekleri?
Evde ben yapıyorum. Burada da ben yapıyorum. Aynen.
Enişte ne yapıyor? Güzel yiyor.
Enişte de yiyor. <laughs>
Evet, şimdi güzelce yoğuracağız. Zaten topaklanmaya başladı hamurumuz. Bu hamur dinlenecek mi peki?
Bir iki dakika dinlendiriyoruz.
Tamam.
Sonra açıyoruz.
Ondan sonra açacağız.
Aynen.
Peki genelde bunu hanımlar mı yapar hep? Erkekler de yapıyor mu bunu?
Erkeklerde ben görmedim.
Yapan yok yani.
Yapan yok.
Komşuculuk var mı burada da? İmece usulü yapılır mı bunlar kışlıklarda?
Tabii ki erişte, tarhana, erişte burada vardır.
Erişteler vesaire, tarhanalar. Herkes birbirine yardım eder değil mi?
Herkes birbirine yardım ediyor. Kim erişte kesse çağırıyor.
Sevgili izleyiciler, şu anda hamurlarımızı abla açtı gördüğünüz gibi. Hemen kaynayan suyun içerisine atıyoruz. Kaç dakika haşlanacak şefim?
Yaklaşık 7 dakika.
7 dakika haşlanacak. Burada da soğanlarımızı ince ince doğradık. Tereyağı, değil mi? Başka bir şey var mı?
Evet. Tereyağı ve pul biber karamelize haline getiriyoruz.
Başka hiçbir şey yok.
Başka hiçbir şey yok efendim.
Şöyle gösterelim soğanlarımıza, bakın rengini aldı sevgili izleyiciler. Yani bu yemek aslında çok basit ve çok harika, doyurucu bir yemek.
Evet.
Mutlaka deneyin. Sarımsaklı yoğurt da koyacağız üzerine değil mi?
Evet.
Yoğurdumuz da hazır. Evet.
Evet sevgili izleyiciler, şimdi Kars mutfağı tabii ki bitmiyor. Say say kazıydı, hangeldisiydi.
Hangeliydi.
Şimdi de güzel bir umaç helvası yapacağız. Bu umaç helvasının yapımı çok zor.
Doğrudur.
Bayağı bir kavurmak gerekiyor herhalde.
Evet, yani yaklaşık bir saat.
Onun için biz yapılmış halinden şu an sunuma geçeceğiz ama yapılışını da sizlere anlatmak istiyoruz. Nasıl yapıyoruz efendim?
Şimdi 3 kilo unumuz var.
Evet.
İçerisine 1 kilogram sütten 1 su bardağı eksik sütü kullanıyoruz. Sütü una döktükten sonra sütte ufak ufak umaçlar elde ediyoruz. Bu kıtırık.
Umaç dediğimiz aslında pıhtılar elde ediyoruz.
Evet. O pıtırık helvayı yerken ağzımızda kıtırık böyle. Yani un helvası değil de aynen öyle.
Sanki böyle ceviz gibi geliyor hafiften.
Öyle.
Evet.
O aldığımız umacı tereyağına hafif de sıvı yağ katıyoruz biz.
Şimdi o umacı elde ettik. Sonra bunu bir elekten geçirecek miyiz?
Et. Elekten geçiriyoruz. Elekten geçirdiğimiz un altta kalıyor. Kıtırık elimizde kalıyor. O kıtırı biz
Tamam. Yani şöyle kısaca sevgili izleyiciler, bu hamuru yaptıktan sonra bu hamur çok yoğun olmadığı için hamur gibi olmuyor. Aslında böyle küçük minnacık mercimek taneleri gibi dağılıyor böyle ufaladığınız zaman da.
evet
Sonra bunu elekle böyle ununu eliyorsunuz. Alta un geçiyor. Üstüne o pıtırcıklar kalıyor. Bu pıtırcıkları da uzun süreli tereyağında kavuruyoruz.
kavuruyoruz. Kavuruyoruz.
Sonrasında şerbetini
Belirli bir aşamadan sonra, kavrulduktan sonra unu döküyoruz.
tekrar bir un daha döküyoruz.
Tek altında elediğimiz unu içine döküyoruz.
Evet.
Onun da karamelize, yani şu renk alana kadar kavruluyor. Arkasına şerbetimizi döküyoruz.
Şerbeti kaça kaç şekerle yapıyoruz?
Yaklaşık 2 kilogram toz şekere 2 kilogram su katıyoruz.
Yani birebir şerbet hazırlıyoruz.
Birebir katıyoruz. Aynen.
Sonrasında o kızgın helvanın üstüne şerbeti döküyoruz.
Evet.
Yoğunlaşması için tahta bir kaşıkla devamlı karıştırıyoruz.
Aynen öyle.
Sertlik kısmı böyle mi olacak?
Kıvam budur efendim.
Çok güzel sevgili izleyiciler, bakın. Vallahi yeniden yapılmış un helvası gibi aslında, ama çünkü hamuru ikinci bir işlem gördüğü için aslında meşakkatli de bir helva. Peki bu helva Kars mutfağında düğünlerde mi yapılır? Devamlı mutfağımızda yapılır mı?
Toplu yemeklerde yapılır. Mevlütlerde yapılır. Cenaze yemeklerinden sonra da yapılır.
Ama Kars mutfağında da şu anda sofralarda her zaman bulunuyor değil mi?
Her zaman bulunur. Her zaman vardır.
Tabii siz burada biraz daha yorumladınız. Bunun içerisine dondurmayla servis yapıyorsunuz.
Biz yorumladık. Dondurma katıyoruz ama bunun yine demin siz bana anlattığınız şekilde bir mürdüm eriği eşliğinde üzerine dökerek ona bir mayhoşluk veriyoruz. Yoğun olan tatlılığını şu mayhoşlukla alabiliyoruz.
Aslında şekeri kırıyorsunuz siz orada.
Aynen öyle.
Çok güzel.
Onun sunumunu da şimdi yapacağım.
Valla sevgili izleyiciler, ben de merakla bekliyorum. Çünkü ben yaklaşık bir 2013'te falan bir çekime gelmiştim. O zaman tatmıştım. Tadını unutmuşum. Tekrardan şimdi o tadı yenileyeceğiz. Bakalım umaç helvası nasılmış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.